Alo Derya. Benim Sevilay.
Ne var?
Bir geçmiş olsun demeyecek misin?
Ne diyorsun sen be? Sakın arama bir daha beni.
Dur kapatma. Bugün Efe'yi görmek istiyorum.
Görürsün sen Efe'yi. Sakın bir daha arama beni diyorum. Sakın.
O benim torunum. Oğlumun emaneti. Efe'yi görmeme engel olamaz.
Öyle bir olurum ki.
Banyoda pek bir şey kalmamış sanırım. Bugün bitirin artık onu.
Jacuzzi gelmedi bugün. Mimar hanım görüştüydü. Bugün mü gelir artık bilemem.
Derya Hanım, bir bakar mısınız?
Buyurun Kartal Bey.
Ee, bir jacuzzi gelecekmiş galiba. Bugün de sizin bilginiz varmış.
Evet, bir iki saate gelecek. Montajı da bugün biter.
Anladım.
Hala bak, o kadın Efe'yi almaya gelebilir, aman diyeyim ha.
Hele bir gelsin. Vallahi yolarım onu. Merak etme gelemez, yüzü yok. Hadi çocuğum sen işine gücüne bak.
Yakaladım seni.
Sen miydin?
Benim başka kim olacak? Ya bu karşı sitenin bekçisi aradı da bir ışık görmüş. Ben de gelip bir kontrol etmek istedim. Hırsızdır diye.
Yani tornet yapmak için malzemelerini çaldık da o kadar da hırsız değiliz. Bak, ben de havuzun projesini çiziyordum. Bir tane de kitchenette yapmayı düşünüyorum. Avrupa ülkelerinde bayağı popüler. Burayı da misafir evi olarak kullanabilirsin mesela.
Öyle mi?
Öyle.
Çok güzel.
Çok güzel olmuş gerçekten. Eline sağlık. Ee, sen daha burada mısın? Çalışacak mısın?
Yani evde çalışamıyorum, çocuklar falan var malum.
Bu arada e, bir şeye ihtiyacın olursa biliyorsun bir telefon açık.
Teşekkür ederim.
O zaman iyi geceler.
İyi geceler.
Efendim Rüçhan Hanım.
Merak ettim de bir gelişme var mı acaba?
Var. Ben de size haber verecektim.
Buldun mu yoksa?
Evet.
Ki kimmiş? Neredeymiş? Ben görebilecek miyim onu?
Evet. Yarın sizi ona götüreceğim Rüçhan Hanım. Benden haber bekleyin.
Tamam, tamam. Bekleyeceğim.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.